Merhaba arkadaşlar, ben Fahrettin. Bugün Kolsuz Milyoner oynayacağım. Evet. Bildiğiniz gibi yeni kanalım. Yani eski kanalda hiç ısınamadım o kanala. Ne bileyim, kötü geldi. Hem yükleme problemleri de oldu. Karışık oldu falan filan. Bir sürü problem vardı. Yeni kanaldayım. Olsun. Başka videolar çekerim. Yani bu kanalda çekeceğim artık bütün videolarımı. Diğer kanallarda çekmeyi hiç düşünmüyorum açıkçası. Yani diğer kanalımda. Evet. Cenkay'la online çekeceğiz. Cenkay Euro Truck Simulator çekti. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Handless milyoner, kolsuz milyoner işte. Oyun sesini biraz şöyle iyi. Evet, oyuna amacını söyleyin oyunun. Mesela para var, onu almaya çalışıyorsunuz. Hemen çekiyorsunuz falan. Öyle. Biraz da saçma bana göre. Kolun kopacaksa ne alıyorsun parayı sen ya. Winner falan, bunlar farklı şeyler. 14 500 bin. 1 dolar. Aman lan. Lan, lan mouse'la oynanıyormuş ya. Oley. Ya tabii kolay ilk başlar arkadaşlar. Oley. Şöyle biraz geri yapayım da <laughs> ne olur ne olmaz. Aa, yaptım. Kaç? 4. bölüme geldim değil mi? Yani o arada yapacağız galiba. Allah. Ananın. Aa, bakta kaldı bak. Aa, yaptım. Lan. Bak şöyle. Yumruk atarım sana. Gel lan sen kimsin? Ananın! Öldüm. Ne olacak ya? Sabitleyeceğiz en baştan. Allah dur. Aa, yaptım. Hadi hadi, buralar kolay hadi. Al şunu geç hemen. Hadi hadi hadi. Go go. Hadi. Şimdi başladı zorluk. Bana göre tabii. Size göre yani çok basit olabilir. Bana göre ileriki bölümler zor. Ananın senin. Tüh. Ne bağırıyorsun? Öküz. Mal gibi bağırma işte ya.
Tırnağım nasıl? Al şimdi kopsun. <laughs> Hadi hadi. Dur. Dur. Yumruk. Tamam. Şöyle. Dur şu oyun sesini aç şöyle. Şöyle gelir ya. Bak burada paralar var. Alıp kaç işte. Elin kopunca onları da alamayacaksın. Sen 6. leveldeyiz şaka maka ha. O paralar farklı ya. Oha geçtim. 7 100 lira. Ay Allah'ım. Bağırma lan. Ana devam edelim. Galiba iki şans tanıyor bize. Aynen öyle. Allah. Dur. Hihu Allah. Al şunu. Hadi lan hadi. Ananın. Bağırma! O nasıl bir kan? Şu anda gördüğüm en kötü kan efekti bu bakın. Bu ne ya? Yok ben bunu bitiririm. Bitireceğim. Bitirmeye de bilirim yani. Oley. Ananın senin. Bağırma öküz. Bitirsem ki acaba? Birinci. Tamam temiz başladık. Kötü gidebiliriz ama. Bağırma. Öküz. Zaten sende hayır yokmuş. Cidden. Yine mi? Ben bu adamla olmak istemiyorum. Karakter değişebiliyor muyuz ya? Bu ne? Ne bileyim ben. Oley. Dur, altta nasıl oynanıyor diyor. Okuyorum şimdi size. Oyun açılmıyorsa tıklayın. Ha, boşu. Nasıl oynanıyor? Anladım. Al çek işte.
Hayda. Kolaymış bu. Dur, sakin ol. Ananın senin. Aa, ilk. Şimdi diğer eliyle mi yapıyor? Ay dur, beni kan tutar. Şaka be. Bu kadar da kötü kan efekti olmaz herhalde ama. Şaka yapıyorum. Parmağımı koparıyorum. İyi şiir yazılır buna. Oyna. Alan! Şeyde oynayalım. Özür diliyorum arkadaşlar. Şey gitti ya. Nedir onun adı? Ekran. Bum diye bir şey oldu. Ananın. Beni kimse durduramıyor ya. Hop. Dur bir dakika. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şunları merak ettim de. Kopar. Hiç korkunç değilmiş. Tek adam bağırması korkunç. Şimdi kopar. Tamam. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bu bölümü geçemedim, olsun. Lütfen abone olun arkadaşlar. Ben Fahrettin. Ve lütfen likelayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.